Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça gösterişli, güzel ve kolay, yapımı da kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Lux Minnoş bebe yünü. Modelimiz 11 ve 11'in katları artı 8 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 19 ilmek attım ve 1-2 sıra lastik örgü ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. Dediğim gibi şişimde 19 ilmek var. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hazırsanız benimle birlikte örmeye buyurun hep birlikte başlayalım. Şimdi modelimize ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. Şimdi şu ilmeğimi bir kere örüyorum. Şöyle ilmeğimi biraz uzatıyorum. Doluyorum ipimi. Bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Yanındaki ilmeğimi de yine bir kez örüyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. İpimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. İki defa bir ilmekten 3 ilmek çıkarma işlemini yapmış olduk. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. 2 ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Ara modelimizi yapıyoruz şimdi. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmeğimi örmeden düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ara modelimiz şu 5 ilmek bizim ara modelimiz. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Şu düz ilmeğimden şöyle bir ilmek alıyorum. Şişimden çıkarmadan uzatıyorum biraz. Bir kere ipimi şişimi doluyorum. İpimi şişime doluyorum ve bir düz daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Yanındaki ilmeğimi de yine bir kez örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan doluyorum ipimi. Bir kez daha örüyorum ve iki düz örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım.
2 ilmek ters örüyorum. Şimdi bakın burada üçlü bir önceki sırada artırarak bir ilmekten 3 ilmek çıkardığımız ilmeklerimiz var. Bu üçlü ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Şu diğer üçlü ilmeği de sağ şişime alıyorum. Bunlar bir ilmekten 3 ilmek elde ettiğimiz ilmeklerimiz. Hemen yanında 2 tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın burada 2 tane düz ilmeğimiz var. Onları düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Buradaki ilmeğimiz bir önceki sırada örmeden aldığımız düz ilmeğimiz. Bu ilmeğimizi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 düz. Bu 5 ilmek zaten bizim ara modelimiz arkadaşlar. İpimi bana doğru aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. Ve yine bakın şu üçlü üçlü ilmeklerimize geldik. Yine bunları örmeden sağ şişimi alıyorum. 2 ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada 2 tane düz ilmeğim var ve şurada üçlü ilmeklerim var. Bakın şurada şöyle üçlü ilmeklerim var. Şimdi bunların ilk üçlüyü şöyle sağ şişime alıyorum ve şu iki düz ilmeğimle yerlerini değiştireceğim. Bu iki düz ilmeğimi sol şişime takıyorum. Bu üçlü ilmeğim sağ şişimde, onu da tekrar sol şişime takıyorum. Üçünü birlikte örüyorum ve şu iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Yani bu üçlünün bir üçlüyü sağ tarafa, bir üçlüyü de sol tarafa doğru kaydırmış olacağım. Şimdi bu üçlü ilmeği de şu iki düz ilmeğin arka tarafına doğru alacağım. Şöyle iki düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Şu üçlü ilmeğimi sol şişime alıyorum. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Takıyorum. Bu iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Bu üçlü ilmeğimin üçünü de birlikte düz örüyorum. Bakın üçlü ilmeklerimizin bir üçlüsü sağ tarafa, diğer üçlüsü sol tarafa doğru çaprazlanmış oldu. İpimi bana doğru alıyorum. Yine ara modelimiz 2 ters, 1 düz, 2 ters. 2 tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar 2 ters örüyorum. Yine ilmeklerimizi çaprazlayacağız. Şu üçlü ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Şu iki düz ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Tekrar geri sol şişime takıp bu üçlü ilmeğimi onların önüne takıyorum. Ve bu üçünü birlikte düz örüyorum.
İki düzümü de örüyorum. Ve şu üçlü ilmeğimi de bu tarafa doğru, sola doğru kaydırıyorum. Şöyle şu iki düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Bunları düz ilmeklerimin arkasına takıyorum. Ve iki düz örüyorum. Üçlü ilmeğimin üçünü birlikte düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar. O artırarak bir ilmekten 3 ilmek elde ettiğimiz üçlü ilmeklerimiz sağa ve sola doğru kaydırarak bu şekle geldi. Ara modelimiz ve ilmeklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzde ve 4. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ta şuraya kadar 2, 4, 6 tane ters ilmeğimiz var. Onları ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz. İpi bana doğru aldım. Ön yüzde örmeden aldığım düz ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz. Yine 6 ilmek ters. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz arkadaşlar. Şimdi ön yüzde 5. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bu ilmeğimden 3 ilmek elde etmemiz gerekiyor. Bir kere ördüm ve bir dolama yapıyorum ve bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Arada 4 tane düz örüyorum. Ve şu ilmeğimi yine bir ilmekten 3 ilmek çıkaracak şekilde örüyorum. Şimdi bu tarafa kaydırdık bu bir ilmekten 3 ilmek elde etmek kısmını. Çünkü ilmeklerimizi bu sefer içten dışa yapmışken şimdi dıştan içe doğru yapıp üçgen şeklinde baklava dilimi gibi oluşmasını sağlamak için yapıyoruz bunu. Tekrar ara modelimiz için 2 ters, bir ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ters, İpimi arkaya aldım. Yine bu ilmekten 3 ilmek elde edeceğiz. Bir kez ördüm, ilmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doladım ve bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek elde ettik. Arada 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4. Bu ilmeğimden de yine bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum.
Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi bakın şu bir ilmekten 3 ilmek elde ettiğimiz ilmeklerimiz bizim şurada yaptığımız işlemin aynısı. Sadece burada şimdi ilk seferde içten dışa doğru ilmeklerimizi kaydırmıştık. Şimdi dıştan içe doğru kaydıracağız ve böylece dediğim gibi baklava dilimi görüntüsünü elde etmiş olacağız. Arka yüzde ve 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi şu üçlü ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek elde ettiğimiz ilmeklerimiz. 4 tane ters örüyorum arada. 2, 3, 4. Yine şu üçlü ilmeğimi sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ilmeğimiz var bakın. İlmeklerimi örüyorum. Bir ters örmeden aldığım ilmeğim bu. Ve 2 düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu üçlü ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada 4 tane tersimiz var. Onları örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ve yine bu üçlü ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi ön yüzde ve 7. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu üçlü ilmeğimizi içe doğru kaydıracağımız için şu iki düz ilmeği dışa doğru, şu üçlü ilmeği içe doğru yönlerini çaprazlayacağız. Bunun için şu iki düz ilmeğimi sağ şişime şöyle arka yüzden, arka taraftan alıyorum. Ve şu üçlü ilmeği çıkarıyorum. Tekrar sol şişime takıyorum. Şöyle iki düz ilmeğimi örüyorum düz. Şu üçlü ilmeğimi, bakın üçlü ilmeğimi üçünü birlikte düz örüyorum. Şimdi şu üçlü ilmeğimle de şu iki düz ilmeğimin yerini değiştireceğim. Bunu içe doğru, düz ilmeklerimi dışa doğru kaydıracağım. Şöyle üçlü ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Düz ilmeklerimi sol şişimden çıkarıp şöyle arka tarafına tekrar geri takıyorum. Ve bu üçlü ilmeğimin üçünü birlikte düz örüyorum. İki düzümü de düz örüyorum. Bakın böylece dışa doğru açılan örneğimiz şimdi içe doğru açıldı. Kapandı daha doğrusu. Ve böyle bir baklava görüntüsü gibi bir görüntü elde etmiş olduk. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki ters ve yine bu kısma geldik. Yine şu üçlü ilmeğimi iç kısma doğru kaydıracağım şöyle.
Şu şekilde iki düz ilmeği dışa doğru aldım. İki düz ilmeğimi düz örüyorum. Bu üçlü ilmeğimin de üçünü birlikte düz örüyorum. Şimdi bu üçlü ilmeğimi de içe doğru kaydırıp düz ilmekleri dışa doğru alacağım. Şöyle ve üçlü ilmeği üçünü de birlikte düz örüyorum. İki düz ilmeklerimi de düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Arka yüzde ve 8. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ta ki şu iki düz kısma gelene kadar 6 tane tersimiz var. 6 tane ters örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm gibi aslında düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Bu bizim son sıramız aynı zamanda. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş olacağız. Örmeden aldığım ilmeği de ters örüyorum. 2 düz. Bakın burada ters ilmeklerimiz var, 6 tane. Onları örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz. Modelimiz 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Evet, son sıramızda ördük. Bakın böyle modelimiz oldukça belirginleşti. Artık bu şekilde hep devam eden bir model. Şimdi modelimizin ilk kurulum sırasını, en alt sırayı tekrar birlikte örelim. Oradan sonrasında daha devam edip vaktinizi almak istemiyorum. Takıldığınız bir yer olursa zaten videonun alt kısmından bakarak tekrar modele devam edebilirsiniz. Evet, tekrar ilk sırasını modelin ikinci, yani ikinci modelimizin ilk sırasını birlikte kuralım. Sonrasında devamını siz getirirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. Aynen şu ilk sırada yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Şu ilmeğimi bir kez ördüm, şişimden çıkarmadım. İpimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi de yine aynı şekilde bir kez ördüm. Şişimden çıkarmadım ilmeğimi. Doluyorum. Bir düz daha örüyorum. 2 düz ilmek örüyorum ve ara modelimiz 2 ters, bir ilmeği, şu düz ilmeği pardon, örmeden şişimi alıyorum. Tekrar 2 ters, ipimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum ve şu ilmeğimi bir kez örüyorum, doladım, bir kez daha ördüm. Yine bu ilmeğime de aynı işlemi yapıyorum. Örüyorum, doladım, bir kez daha ördüm. 2 ilmek düz örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ikinci modelimizin ilk sırasını da böylece birlikte yaptık arkadaşlar. Daha fazla devam etmeyeceğim. Dediğim gibi takıldığınız bir yer olursa modelin alt sırasından videoyu takip ederek bulabilirsiniz. Şimdi ben kamera arkasında da böyle daha büyük bir parçada ördüm. Sizler için hazırladım. Bakın çok güzel bir model. Her açıdan göstermek istiyorum. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Çok güzel bir model. Bu da birlikte ördüğümüz bakın. Bu rengi de güzel oldu. Bu rengi de güzel oldu. Şimdi bu modelden neler yapabilirsiniz? Her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yetişkin örgülerinde erkek, kadın, çocuk, bebek hiç fark etmez. Yelek, süveter, hırka, battaniye birçok yerde kullanabileceğiniz çok hoş bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.